Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: La'anen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fil hamri aşr. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şarap, hamır sebebiyle on sınıf insana lanet etti. Lanet. Lanet neydi? Allah'ın rahmetinden tard edilmek, kovulmak. Ya bir adam Allah'ın lanetinden kovulursa nereye gider bu adam? Ne olsun? Asiruha. O üzümü sıkan insan. Yani üreten insan. Hocam peki bu üretme hususunda içki imalinde kullanılacağı bilinen bir insana üzümü satarsak, sattığımız bu üzüm şarap olacak, onu da biliyoruz. Bunun hükmü nedir? Geçmişte bazı alimlerimiz, baba bize ne, biz ona üzüm satıyoruz, İster şıra yapsın, ister pekmez yapsın, ister şarap yapsın demiş. Ve üzüm satmanın helal olduğunu, alanın içki yaparsa günahının kendisine ait olduğunu söylemişler. Önceki bazı alimlerimiz. Yani işin hakikati de budur. Ancak sonraki alimlerimiz diyorlar ki, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisi şerifi var. Bir, demin söyledik seddi zerai, yani kötülüğe giden yollar engellenir prensibi var. Kötülüğe giden yollar engellenir. Bırakılmaz insanlar kötülüğe gitsin. Bazıları derler, baba gidiyorsan ben gidiyorum, sana ne? Hayır, bana da. Sen kötü olursan zararını ben de görürüm. Ben görürüm, evladım görür, mahallem görür. Sen sarhoş kafayla birisi de sataşırsan o sataştığın kim? Ben olurum. Evladım olur, karım olabilir, kızım olabilir yani. Senin hakkına tecavüz ettiğin insan, senin karın bile olsa o bir başka Müslümanın ya kızıdır, ya anasıdır, ya teyzesidir, ya halasıdır. Zarar veriyorsun. Yani insanlara zarar vermenin yolları kapatılır. Onun için içki fabrikasına üzüm satmak mekruhtur. Tahrimen mekruhtur. Harama yakın mekruhtur. Günahtır demişlerdi. Sonraki alimlerimiz. Ve muhtasırı kendisi için sıkılan adam, müşteri ve şaribuha, içen ve hamiluha, taşıyan. Efendim benim tır filom var. Nakliyecilik yapıyorum. Bana ne efendim e, iş verirlerse ben onu yaparım. Hayır efendim. Sana ne iş verirlerse onu yapamazsın. Sen tır filonda ya da şoförsün kamyonunda içki taşıyamazsın. Esra taşıyamazsın.
Haramdır. Taşıması da haram. Vel mahmuletu ileyh, kendisine taşınan adam için de haramdır. Ve sakiha, sulayan, sunan garson içinde. O sofrada hizmet eden garsona da haramdır. Ve baiha, satana da haram. Ve akilü semeniha, semenini yani fiyatını, parasını yiyene de haramdır. Kendisi için satın alına da haramdır. Evet. Bu hadis-i şerif Tirmizi, Kitabul Buyu'da, İbn-i Mace, Kitabul Eşribe'de rivayet etmişler. Bu hadis-i şerifi bizim kitabımız, takip ettiğimiz fıkıh kitabımız sekiz yüz yirmi birinci sayfasında tercümesini dağılmış. Ben başka bir kitaba yazmıştım bunu. Helal ve haramlarla dair başka bir kitaba. Oradan size süratle tercümesini bir kere daha okuyayım. Allah'ın Resulü içki sebebiyle on kişiye lanet etmiştir. İçkiyi üretmek için sıkan, kendisi için sıkılan, içen, taşıyan, kendisi için taşınan, içiren, satan, parasını yiyen, satın alan ve kendisi için satın alan. Haramdır. Değerli kardeşlerim, içki meclisinde bulunmak da haramdır. Müslümanın vazifesi yalnızca haramı işlememek değil, başkalarının işlemesine de elinden geldiği kadar izin vermemektir. Dinimizde bu ülkeye ne diyoruz? Emri bil maruf, nehyanil münker. Türkçesi iyiliği emretme, kötülükten nehy. Şimdi bizim bulunduğumuz mecliste içki içilmemesi lazım. İçiliyor. Biz onlara içkinin haram olduğunu, içilmemesi lazım geldiğini söyleriz. Eğer devam ederlerse biz kalkar oradan gideriz. Ve o sofradan da yemek yemeyiz. Haramdır. Ben çocukluğumda derlerdi, böyle bir babamın rahmetlinin memuriyeti münasebetiyle bir köyde bulunduk. Orada içki çok içerlerdi o köyde. Neuzubillah. İşte babamı da davet ederlerdi filan. İşte onun da hoşgörüsüne sığınırlar. Efendim derlerdi bir de. Efendim e, bu, bu nimetleri içki içenin midesine gitmekten kurtarmak sevaptır. Onun için <laughs> bunun sofrasına yiyin de bu mübarek nimetler sizin karnınıza geçsin, Allah'a zikretsin. Onların kalbine gidip de leş olmasın e, derlerdi.
Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer Efendimizin bir rivayetinde şöyle buyurdular. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir, kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyor ise فَلَا يَقْعُدْ عَلَى مَائِدَ تُدَارُ عَلَيْهِ الْخَمْرُ.
Allahu Ekber.
Hamur kadehlerinin döndürüldüğü ve ikram edildiği maideye, sofraya oturmasın. Kim oturmasın? Çok enteresan. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Şart çok önemli. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hususta çok titiz. La yeşribu şarib heyne yeşrib ve huve mü'min. Çok sakındırıyor Peygamberimiz bunda. Ya hadis-i şerif, Üstad sahih hadis diyor. La yeşribu şarib heyne yeşrib ve huve mü'min.
Sahih.
İçki içen diyor Peygamberimiz, içki içtiği anda mümin olarak içmez. Asidir, facirdir, fasıktır. Neuzubillah. Allah'la böyle yüz yüze kavga eder gibi böyle bir cinayet işlenmez. Sonra, sonra imanı tekrar rücu eder. Eh, tövbe eder, amelini ıslah ederse Allah Celle Celaluhu tövbeleri kabul buyurur. Sever. Hatta geçmiş günahlarını iyiliğe de tebdil eder. O ayrı bir konu ama öyle. Onun için e, karşı çıkmamız lazım. Değerli kardeşlerim, son zamanlarda bu işte biraz da sistemin Müslümanları korkutması, ikincisi Müslümanların dinlerini bilmemesi, cahiliyet sebebiyle insanların gözünün önünde yanlış işleniyor. Bunlar nehy anil münker yapmıyorlar. Bu çok çirkin bir şey. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar, Beni İsrail'de ilk bozulma, ilk mefsede şöyle oldu. Adamın biri haram işlerdi, bir başka mümin gelirdi ona selam verir, bakardı haram, hâzâ haram, bu haram, bunu yapma derdi, giderdi. Devrikisi gün yine gelir, bakar aynı adam aynı işi işliyor. Bu sefer emri bil maruf nehy anil münkeri terk eder, oturur, konuşur, yer içer onunla. Daraballahu kulubahum. Allah kalplerini birbirine benzetti. Yani onun kalbindeki kötülük, katılık, karanlık, günah onun kalbine de bulaştı, öyle oldu. Sonra ayeti kerimeyi okuyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Lu'inellezîne min beni İsrail'e ala lisani Davud.
كفروا من بني إسرائيل على لسان كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Evet. Allah Celle Celaluhu Beni İsrail'e İsrail'in Davud Aleyhisselam'ın ve Meryem oğlu İsa Aleyhisselam'ın lisanıyla lanet etti. Çünkü onlar bir münkeri görüyorlardı da nehyetmiyorlardı.
Men ra'a minkum munkeren felyughayyirhu biyedihi. Fe in lem yastati fe bilisanihi. Fe in lem yastati fe bikalbihi. Zalike adaful iman. Men ra'a minkum munkeren, sizden birisi münker, çirkin, gayri şer'i, şeriat dışı bir iş gördüğü zaman haram bir işi eliyle değiştirsin. Ama bu eli güç ve kuvvet, istitaa ister. Bir adam evladına bunu yapabilir. Öğretmense kısmen talebesine yapabilir. Bir idareci idare ettiklerine yapabilir. Ama çarşı pazarda insanlara artık biz elle müdahale yapamayız. Neden? Kavga çıkar. Kavga çıkarsa fitne çıkar. O zaman bari dilimizle yapacağız. Ve inlem yastati, gücü yetmiyorsa elle değiştirmeye kavga, kavga çıkmasın. Febilisanihi, diliyle söylesin. Kardeşim kibar kibar. Bu haramdır. Allah bunu sevmez. Sana da yakışmaz. Bu yayılır, bütün Müslümanlara zarar verir. Bunu yapma. Devam edersen sert de söyleyebilirsin. Ziya Paşa ne diyor? <clears throat> Nush ile uslanmayanı etmeli tekdir. Tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir. Bir kötek elle mücadele, bir fiil engel olma devlet işidir. Devlet ruhsatını vermiş, içki bayi açmış değil mi? Ne yapabilirsiniz?
Hiçbir şey yapamayız.
Kalbinizde buz edeceksiniz. Belki bir kere ya sen Müslümansın, yani mahallemizin çocuğusun, bildiğimiz insansın. Rızık yolları çok kardeşim. Gel bu rızkını helaldan kazan diye teşvik edebilir. Olmazsa da bir kalbi, kalbiyle buz. Kalbiyle buz etmek surat asmaktır, alakayı kesmektir. Yoksa surat astık, alakayı kestik. Fakat karşı karşıya geldiğimiz zaman nasılsın, iyi misin, hürmetler ederim efendim. Yağcılık, dal kavukluk.
Niye yaradı?
Ayıp. İzzetsizlik ve şerefsizliktir bu. Zâlike Allahul iman. Bu kalbiyle buz imanın en zayıf derecesidir. Yani bu da yoksa iş çok tehlike demek.
İnne hâzâ munkerun ve lâ arda bihi ve lâ akdaru alâ gayrihi.
Münker karşısında razı olmadığımızı muhakkak söyle. Sonra bu kamuoyu baskısı. Bak bu zaman bütün partiler, bütün kurumlar, bütün büyük marketler, hatta askeriye bile kamuoyu araştırmaları yapıyor değil mi? Benim hangi işimden memnunsunuz, hangi işimden memnun değilsiniz? Demek ki milletin memnunuz ya da memnun değiliz demesi çok büyük etki bırakıyor insanlar üzerinde. Özellikle demokrasilerde iktidarda kim var? Kamuoyunun benimsediği insan var. Kamuoyunun benimsemediği bir işi yaptığında hayır biz bunu istemiyoruz dese millet, adamlar zınk olduğu yerde duruyor ve derhal değiştiriyorlar. Tepki çok önemlidir. Öyleyse bu noktada korkmayacağız. Efendim ben tepki duyarsam zarar görürüm. Gör kardeşim.
Doğru söyleyen dokuz körden kork, kork olsunlar kardeşim. <clears throat> Bu senin vazifendir. Ama herkes böyle olursa o zaman kötüler hiçbir şey yapamazlar. Ama doğru söyleyen insanlar az olursa e onlar, onlar da bu mücadelesinin mükafatını görecekler inşallah. Sonra emri bil maruf nehyanül münkeri icap eden bir durum karşısında tecelli eder de insan buna gözlerini kapatır, kulaklarını kapatırsa Allah Celle Celaluhu onların ibadetlerini kabul etmez, dualarını kabul etmez ve umumi bir bela geldiği zaman sel mesela önündekileri süpürür götürdüğü gibi o bela o zalimleri götürdüğü gibi mazlumları, seyirci olanları da götürür. Onun için وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. وَاتَّقُوا fitne, öyle bir fitneden, öyle bir beladan korkun ki لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Hasreten özellikle aranızda zulmeden, günah işleyen suçlulara gelmez ya umum gelir. Kurunun yanında yaş da yanar. Yaşın suçu ne? Ha, yaşın bir suçu olmasa ahirette Allah Celle Celaluhu onu kendi ameline göre haşreder. Fakat emri bil maruf nehy anil münker vazifesini yapması lazımdır. Yaptı, terk etmediler. Tamam, o kurtardı ama yapmamışsa onun da cezasını verir. Bu çok derin bir mevzudur. Bu kadarcık da söyleyelim. Bazıları bahane eder. Efendim biz bunu ilaç niyetine kullanıyoruz. <laughs> Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a birisi sormuş. Ben onu yalnızca ilaç ve tedavi için yapıyorum ya Resulallah diyor. İnnehu leyse bidevain velakinnehu dâun diyor Peygamberimiz. Diyor o içki hamır deva değil, derdin ta kendisidir. Ben bir doktora sordum. Efendim işte bu kolonyayı filan tıraştan sonra veya böyle pislik temizlemek için hepsi psikolojik bir şey. Hiç, hiçbir etkisi yoktur dedi. Değerli kardeşlerim, Allah haramdan şifa yaratmaz. Ama
ما جعل شفاء أمتي في محرم.
heh, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ben haram noktasında
ما جعل ما جعل شفاء أمتي في محرم.
ümmetime böyle bir şifa kılınmamıştır diyor.
Burada e, bazılarımızın aklına şöyle bir olay gelebilir. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir kabileden bazı insanlar geldi. Ee, kabilenin ismini hatırlamadım. İsmi kabile. Ee, Ca'u ile Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve hum deva fi devain kesir. Sallallahu aleyhi ve sellem emarahum bi lebenil cemel ve idrar.
نعم.
Develerin sütünü ve idrarından içmek üzere ganimet mallarının, devletin, hazinenin mallarının, develerinin olduğu yere gönderdi onları. Urayna, Urayka.
الجمل
Kabil, ismül kabile Ur, Urayna.
لأبوال الجمل.
İsm menhum. Her neyse önemli değil.
غاب عني
O, o kimdi filan.
هذا حديث صحيح.
Ve şifa buldular. İyileştiler. Fakat hain adamlar e, oradaki bekçiyi öldürdüler. Develerini de önlerine kattılar, sürdüler, gittiler. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu olay haber verildi. Arkasından derhal bir askeri birlik gönderdi. Yakalandı geldi bunlar. İnnemâ cezâullezîne yuhâribûne el aye ila ahiril aye. Bir ayet-i kerime e, bunun üzerine inmiştir. Allah ve Resulü ile muharebe eden insanların cezası elleri ve ayakları çaprazlama, karşılıklı kesilme veya idam ve böyle bu ayet-i kerime. Çünkü bunlar hem bekçiyi öldürdüler, kısasa kısas katil, hem Müslümanların mallarını çaldı sürdü yağmaladılar, hem yol emniyetini berbat ettiler. Bunların cezası basit bir hırsızlık değil, adam öldürmekten katil, yol emniyetini bozarak mal çalmaktan dolayı da el ve ayakların çaprazlama kesilmesi ayeti kerimeleri indi haklarında. Birisi diyebilir ki e, orada hocam e, develerin idrarını içmelerini Peygamberimiz söylemiştir. Değerli kardeşler, bu hadis-i şerifin açıklanmasında çok sözler söyleniyor. Birisi muhtemeldir ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a mahsus bir iş. İkincisi belki başka bir tedavi mümkün olmadığı için zarureten bu mümkün olabilirdi. Ad-darurat tubihul mahzurat.
تبيح المحظورة لا بأس.
Zaruret, zaruretler, insanı mecbur bırakan işler bir kısım mahzurları, haramları giderir. Yani haramlığını kaldırır. Ne gibi? Daha belki derslerimizde görmüştük. Adam açsa yiyeceğim.
سيدي هنا المحظورة بقدر الكفاية فقط، أن ينقذ نفسه من الموت، هذه الضرورة، أن ينقذ نفسه من الموت.
Nefsini ölümden kurtarmak. Mesela biz e, hadduhu e, el yevm kullu.
شارف إلى الهلاك.
E, mete e, yecuzu lil insanı en yes'ele e, Küllü yom huve yeci.
نعم نعم.
Bütün bir gün yirmi dört saat. Arba'a ve işrin saaten aç adam. Yemek yememiş. Bu adam dilenir veya leş yer. Veya boğazına bir şey tıkandı gitmiyor. Orada <laughs> hemen bir şarap buldu. Onunla boğazındakini giderdi.
قدر أن يسد رمقه، بقدر أن يسد رمقه فقط.
Bu da caiz. Onu kaldırıncaya kadar o. Bu, bu, mes bu mevzuda da öyle. Yoksa e, hocamın hatırlattığı gibi haramda şifa olmaz. Neden? Bu kainatı yaratan Allah'tır. İnsanı yaratan Allah'tır. Derdi yaratan Allah'tır. Şifayı yaratan Allah'tır. Bilir, Allah yarattığını bilmez mi? Ele ya'lemu men halak ve huvel latiful habir.
وهو اللطيف الخبير.